Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Artık bitki biyolojisinin sonuna geliyoruz. Bitkilerde eşeyli üreme bugünkü dersimizin konusu. Bundan sonra da tozlaşma, çimlenmeden bahsettiğimiz zaman bitki biyolojisini de cebe atmış olacağız. Tabii ki soru çözümlerini de yapacağım gençler. Bunun haricinde dijital ders notları videonun açıklamalar kısmında var. Tüm ders notlarına oradan ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı da unutmayın. Onu da en baştan bir söylemiş olayım gençler. Hatırlatmak istediğim bir kısımla başlayacağım. Aslında bitki biyolojisinin ilk videosunda da bahsetmiştim. Bitkiler alemindeki canlıları tohum oluşturup oluşturmama, damar bulundurup bulundurmama durumlarına göre gruplandırabiliyorduk. Bitkilerde oluşan tohumlar aslında bitkilerde oluşan çiçeklerdir. Tohum ee, bitkinin bebişi, çiçekler ise bitkilerin eşeyli üreme organıdır. Oradan bir giriş yapalım. Şimdi bitkiler alemindeki canlıları kendi içerisinde aslında üçe ayırabiliyorum. Farklı farklı da gruplandırabilirsiniz, problem değil. Ama en başta neyim var? Benim tohum oluşturma yeteneği olmayan, aynı zamanda da damar bulundurmayan tohumsuz damarsız bitkilerim var. Yok yok. Sonra tohum oluşturma yeteneği yok yine ama artık damarları bulunan bitkilerim var. Tohumsuz damarlı ismini veriyorum. Bir de gençler tohum oluşturabilen, damarları da gayet bulunan damarlı bitki dediğimiz bitkilerimiz söz konusu olacak. Tohumsuz damarsız bitkiler dediğim zaman tohum oluşturmadığına göre demek ki bunlarda bir polen oluşumundan, yumurta oluşumundan bahsedebilmemiz mümkün değil. Peki hocam bunlar nasıl çoğalacaklar? Eşeyli üremeyi takip eden bir eşeysiz üreme, metagenez eskiden anlatıyorduk. Değişik bir üreme şekilleri var. Gençler kimi örnek olarak vermiştik? Kara yosunlarından bahsetmiştik. Tohumsuz damarlı bitkiler dediğimiz zaman yine aynı şekilde eşeyli üremeyi takip eden bir eşeysiz üreme sirkülasyonları var ama artık damarları bulunuyor. Örnek olarak kimden bahsetmiştik? Eğrelti otu dediğimiz bitkiden bahsetmiştik. Tohumlu damarlı bitkiler dediğimiz zaman artık polen ve yumurta oluşumu, polenle yumurtanın birleşmesi, buradan zigot, buradan bebiş bitki oluşması söz konusu. O bebişler de nerenin içerisinde bulunacak aslında? Tohumun içerisinde yer alacak gençler. Tohumlu damarlı bitkileri de kendi içerisinde açık tohumlu bitkiler, bir de kapalı tohumlu bitkiler olarak ikiye ayırmıştık. Kapalı tohumlu bitkileri de kendi içerisinde tek çenekli ve çift çenekli olarak ikiye ayırmıştık. Çenekler aslında tohumda bulunan yapılardır. Onu ta bitki biyolojisinin sonuna geldiğimiz zaman, yani bir sonraki videoda tohumu anlattığımız zaman çeneklerin de içeride bulunan yapılar olduğunu anlamış olacağız gençler. O zaman tohumlu bitkilerden bahsedeceğiz. Bizim bir açık tohumlularımız, bir de kapalı tohumlularımız var. Baktığım zaman tohumlu bitkilerin üreme organıdır. Tohumlu bitkilerin üreme organı neresidir? Çiçektir. Ben tohumsuz damarsızla çiçeksiz damarsız, çiçeksiz damarlı, çiçekli damarlı diye de isim yazabilirim. Aslında çiçekler, bitkiler ne demiştik? Ee, içimiz hoş olsun, baharın geldiğini anlayalım, erkekler kızlara götürsün, gönlünü fethetsin diye çiçek açmıyor. Bitkilerin çiçek açmaktaki amacı aslında onların tohum denilen e, yapılarını oluşturabilmek. Çiçek bitkilerin üreme organıdır. İçerisinde erkek ve dişi üreme organları, polen ve yumurta oluşumu söz konusu olur. Çiçeklere baktığımız zaman bitkilerde büyüme sınırsız ama çiçekler sınırlı büyüyen sürgünlerdir. Yani çiçeklerin belli bir büyüklüğü var, ondan sonra büyümüyorlar. Tohumlu bitkileri de kendi içerisinde açık tohumlu bitkiler veya kapalı tohumlu bitkiler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Açık tohumlu bitkiler dediğimiz zaman çam, köknar, ladin gibi bitkilerden bahsediyordum. Aslında açık tohumlu bitkilere kozalaklılar ismini de veriyoruz. Açık tohumlu bitkilerin çiçeklerine çünkü kozalak ismi veriliyor gençler. Açık tohumlu bitkilerde de şöyle bir durum söz konusu. Bazen çam ağaçlarının diplerinde kozalakları görürsünüz. Bazı kozalakların şu pırtık pırtık parçaları kapalıdır, bazılarınki daha açık bulunur. Erkek ve ko- dişi kozalaklar farklı. Yani erkek üreme organına sahip olan polen oluşturabilen kozalaklar başka kozalak, dişi kozalaklar ise başka kozalaklar. Genellikle erkek kozalaklar üst dallarda, dişi kozalaklar aşağı dallarda bulunuyor. Rüzgar estiği zaman çam ağacına baktığımızda şöyle bir toz bulutu çam ağacının üstünden geçti gibi olur. Aslında o geçen şey toz bulutu değil, onun polenleridir. Yukarıdaki polenler aşağıdaki dişi çiçeklerin tozlaşmasını sağlamış oluyor. Tohum taslakları dişi kozalak pulları üzerinde açıkta bulunuyor. O yüzden bunlara zaten açık tohumlu bitkiler ismini veriyoruz. Kapalı tohumlu bitkilerin çiçeklerini de kendi içerisinde tam çiçek ve eksik çiçek olarak gruplandıracağız gençler. Ee, elma ağacının, armut ağacının ayva çiçek açmış yaz mı gelecek deniyor ya, ayva ağacının çiçekleri, gül, karanfil bunlar kapalı tohumlu bitkilerdir. Dediğimiz gibi bir tam çiçeklerden bir de eksik çiçeklerden bahsedeceğiz. Tam çiçek dediğimiz zaman bir çiçekte taç yaprak, çanak yaprak, erkek organ ve dişi organ varsa biz ona tam çiçek ismini veriyoruz. Bunlardan biri veya birkaç tanesi eksikse onlara eksik çiçek ismini veriyoruz. Bu şekilde gördüğün tam çiçek şeklidir. Çiçeklerde iki çeşit yaprak bulunuyor. Biri taç yaprak, biri çanak yaprak. Ben aklımda nasıl tutuyorum?
Çanak yaprak dediğin şey o gülün de altında olan, çiçeğin en alt kısmında olan, tomurcukken kapalı olan, yeşil renkli olan çiçeklere çanak, alttan tutuyor çanak gibi. Çanak yaprak ismini veriyoruz. Yani bitkideki şu yeşil renkli yapraklar çanak yaprak adını verdiğimiz yapraklardır. İkincisi ise ne olacak? Taç yaprak dediğimiz yapraklar olacak. Taç yapraklar daha bir renkli, böcekleri çağırıcı yapraklardır. Bir de tam çiçek dediğim zaman hem erkek organı hem dişi organı bulunacak. He, bir canlıda hem erkek organ hem dişi organ bulunuyorsa biz o canlıya erselik hermafrodit ismini vermiyor muyduk? O zaman bu şekildeki çiçek de erselik hermafrodit özelliğe sahip. Hem erkek üreme sistemi hem dişi üreme sistemi, buna ait organlar e, bu çiçeğin içerisinde var. Şurası erkek organ dediğimiz kısımdır gençler. Açacağım bunları. Erkek organların da hemen erkek organ diye yazayım şuraya. İki tane kısmı bulunur. Erkek organların yukarıda kalan kısmına başçık, aşağıda kalan kısmına ise sapçık ismini veriyoruz. Şurada gördüğün kısım ise dişi organ dediğimiz kısımdır. Dişi organlar da kendi içerisinde bir tepecik dediğimiz kısımdan meydana gelecek. Bir dişicik borusu dediğimiz kısım olacak. Dişicik borusu. Bir de yumurtalık dediğimiz aşağıdaki kısım olacak gençler. Yumurtalığın içini birazdan açarım size. Yani tepecik, dişicik borusu, yumurtalık dediğimiz kısımdan meydana gelecek. Sonra çanak yaprağın altında e, sapın oturduğu kısım var. Sapın oturduğu kısma çiçek tablası ismi veriliyor. Tabla, küllük aynı şey demek. Eskiden küllüye tabla diyorlarmış. Çiçek tablası ismini vereceğiz. Şurası da tabii ki çiçeğin gövdeye bağlandığı kısım. Yani çiçek sapı dediğimiz kısım olacak. Hadi bunları açmaya başlayalım gençler. Hatta ben size şöyle el yapımı bir çizim yapayım. Haliyle sorularda karşımıza çizimsel hali geldiğinde onu da gözümüzün önünde canlandırabilelim. Hermafrodit özellikle, erselik özellikle tam çiçek dediğimiz bir bitkinin çiçeğine bakacak olursak hem erkek organı hem dişi organı hem taç yaprağı hem çanak yaprağı bulunacakmış. Dördü birden bulunduğu zaman biz ona tam çiçek ismini veriyormuşuz. O zaman tam çiçeği düşündüğüm zaman en iç kısımda dişi organ dediğimiz kısım yer alacak. Dişi organın bir tepecik kısmı var, bir dişicik borusu var, bir de yumurtalık dediğimiz kısım var. Tabii ki döllenme bu yumurtalık kısmında meydana gelecek. Dişi organın etrafında erkek organ dediğimiz organlar bulunacak. Erkek organlarında bir başçık bir de sapçık dediğimiz kısımları var.
Bir de bunların etrafında renkli renkli olan yapraklara ne ismini veriyormuşuz? Taç yaprak. Taç yaprakların altında yeşil renkli olan kısım çanak yapraktır. Çanak yaprağın oturduğu kısım çiçek tablası. Bunu gövdeye bağlayan kısma ise çiçek sapı ismini verdik. Çiçek sapı bu sene Milli Eğitim kitabı bunların pedisel, işte reseptakulum gibi isimlerini de parantez içerisinde vermiş. O yüzden ben de ismini söyleyeceğim gençler. Şimdi çiçek sapına, pedisele baktığımız zaman çiçek kısımlarını üzerinde bulunduran sürgüne tabii ki bu ismi vereceğiz. Çiçek sapı üzerinde tek bir çiçek veya birçok çiçekten oluşan çiçek kümesi bulunabiliyor. Sonra çiçek sapından bahsettiğime göre nereye geçeyim? Çiçek tablası, reseptakulum dediğimiz kısma geçeyim. Çiçek sapının genişlemiş kısmından bahsediyoruz. Çanak ve taç yaprağı dişi ve erkek organı tabii ki üzerinde bulundurmuş olacak. Çanak yaprak dediğimiz kısma yani sepale de bakacak olursak bu çiçek açmadan önce tomurcuk halindeyken ne yapacak? Zaten çiçeği koruyacak. Onun haricinde bu çanak yaprak dediğimiz yapraklar yeşil renkli olduğuna göre bunlar ne yapıyorlar? Fotosentez yapıyorlar. Çiçeğin dış kısmında bulunan yeşil renkli yapraklardan bahsediyoruz. Tomurcuk halinde iç kısımları ve organları tabii ki korumuş olacak. Taç yaprak dediğimiz, petal dediğimiz renkli renkli yapraklar tek veya birkaç sıralı olabiliyor. Böcekleri ve diğer tozlaştırıcıları kendine çekerek tabii ki bunlar tozlaşmaya yardımcı oluyorlar. Geldim erkek organlara. Erkek organlar bir çiçekte birden fazla sayıda olabiliyor. Bir başçık dediğimiz anter, bir de sapçık dediğimiz filament olmak üzere iki tane ana kısımdan meydana geliyorlar. Başçığın şöyle enine kesitine baktığımız zaman burada da dörtlü yapılar olduğunu görüyoruz. Bu dörtlü yapılarda polen kesesi dediğimiz yapılardır. Polen keselerinin içerisinde tabii ki polen oluşumu söz konusu olacak. Başçığın enine kesiti alındığında dört bölmeli bir yapı göze çarpar. Bölmelerin her birinde polen keseleri bulunur. Polen keselerinde de tabii ki polen üretimi söz konusu oluyor. Buradan da dişi organ, pistil, karpel dediğimiz kısma gelecek olursak en başta nesi varmış? Tepecik dediğimiz kısım varmış. Şurası dişicik borusu dediğimiz kısımdır. Şurası da yumurtalık dediğimiz kısım olacak. Ne yapacak? Polenler önce tepecik kısmına ulaşacaklar gençler. Tepecik kısmından sonra dişicik borusunda ilerleyecek, yumurtalık dediğimiz kısma gelmiş olacaklar.
Yumurtalıkla başlıyorum. Aynı bizdeki gibi ovaryum olarak isimlendirebiliyorsun. İçinde tohuma dönüşecek tohum taslaklarını bulunduruyor. Tohum taslakları küçük bir sapla yumurtalığa bağlanıyor. Yani aslında ben size şeklini çizecek olursam yumurtalığın, yumurtalığın içerisinde tohum olacak, tohum taslağı dediğimiz kısımlar var. Bu tohum taslaklarının e, şu yumurtalık dediğimiz ana kısma bağlandığı yere de mikropil ismini veriyoruz. Dişicik borusu stilus dediğimiz zaman polen tüpü dediğimiz bir yapı var. Döllenmeyi anlayınca daha iyi oturacak. Polen tüpü dediğimiz tüp burada gelişecek. Stigma, tepecik dediğimiz zaman da polenlerin tutunduğu, çimlenmenin başladığı nemli ve yapışkan kısma verdiğimiz isim. Bu şimdiye kadar anlattığım neydi? Tam çiçek, erselik çiçek, hermafrodit çiçekti. Ama dedik ki kapalı tohumlu bitkilerde tam çiçek olduğu gibi eksik çiçek dediğimiz çiçekler de var. Tam çiçeklerde çanak yaprak, taç yaprak, erkek organ ve dişi organ bulunuyor. Eksik çiçeklere baktığımız zaman da çanak yaprak, taç yaprak, erkek ve dişi organ gibi çiçeği oluşturan kısımlardan bazıları bulunmuyor. Kiraz, elma, şeftali gibi bitkiler tam erselik çiçeklere örnek. Söğüt, kavak, ceviz gibi bitkiler ise eksik çiçek dediğimiz çiçeklere örnek. Eksik çiçeğe sahip bitkileri de kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Tek evcikli, çift evcikli bitkiler. Ne demek istiyorum? Şimdi bizim eksik çiçeğe sahip bitkilerimizin bazıları dişi çiçek, bazıları erkek çiçek oluyor. He. Demek ki sadece dişi organı taşıyanlara erkek çiçek diyeceğiz. Sadece erkek organı taşıyanlara da erkek çiçek ismini vereceğiz. Bunlar tek evcikli ve çift evcikli nasıl oluyor? Diyelim ki şurada benim bir tane ağacım var. Bu ağacımın şuradaki çiçeği erkek çiçek, buradaki çiçeği dişi çiçek. Biz buna tek evcikli diyoruz. Yani bir evde hem dişi çiçekler hem erkek çiçekler var, tek evcikli. İki evcikli ise şu. Bir ağaçta her yer erkek çiçek, başka bir ağaçta her yer dişi çiçek gençler. Buna da iki evcikli ismini veriyoruz. Mesela e, Ramazan ayındayız. Hepinizin de bayramı kutlu olsun şimdiden gençler. Ramazan'ın son günündeyiz ben bunu çekerken. Hepinizin Ramazan bayramını da kutlamış olayım. Ramazan'da kuvvetle muhtemel yayında olur.
Hurma yiyoruz ya Ramazan'da orucumuzu açarken. Hurma ağaçları iki evcikli bitkilere örnek. Yani erkek hurma ağaçları var, dişi hurma ağaçları var. Bundan tarımda para kazanacakları zaman dişi ağaçları etrafa diziyorlar. Ortaya bir tane erkek ağaç diziyorlar. Şey ekiyorlar. Erkek ağaçtan çıkan e, polenler diğer dişi ağaçların döllenmesini, meyve vermesini sağlıyor. Erkek ağaç çok fazla yetiştirmek istemiyorlar. Çünkü erkek ağaçlardan o yediğimiz hurma meyve elde edilmiyor. Onlardan az olsun polen üretsin bizim için yeterlidir diyorlar. O yüzden mesela hurma iki evcikli bir bitkiye örnek olacak. Meşe, mısır, ceviz ise tek evcikli monoik bitkilere örnek olacak. Erkek ve dişi çiçekler aynı bitkinin ayrı kısımları üzerinde yer alacaklar. İki evcikli dioik bitkilere de baktığımız zaman erkek ağaç başka, dişi ağaç başka olacak. Hurma, söğüt, kavak gibi bitkilerde iki evcikli bitkilere örnektir. Mesela kaplan zambağına baktım, tam çiçek örneğidir. Kiviye baktığım zaman şu erkek çiçekleri, şunlar da dişi çiçek dediğimiz kısımları. Kabak bitkisi tek evcikli bir bitki. Erkek çiçek başka, dişi çiçek başka. Ee, ama aynı bitki üzerinde. Çift evcikli dut bitkisine de baktığımız zaman dişi duttan meyveleri elde ediyorsun. Erkek duttan meyve elde edebilmen söz konusu değil tabii ki. Şimdi devam edelim. Erkek bireylerde, erkek bitkilerde polen oluşumu nasıl gerçekleşiyor? Erkek çiçeklerde dedik ki erkek organlar var. Hermafrodit olsun, tam çiçek olsun, eksik çiçek olsun fark etmez. Erkek organı düşünüyorsun. Erkek organın bir sapçık bir de başçık adını verdiğimiz kısmı var. Başçıkların şöyle bir kesitine baktığımız zaman neleri bulunacak? En başta sapçık kısmında, daha doğrusu başçık kısmında polen kesesi dediğimiz kısımlar bulunacak. Polen kesesinin içerisinde de polen ana hücresi diyebileceğimiz hücreler vardır. Ee, burada erkek polenlerinden, dişi yumurtasından bahsederken makro mikro kelimelerini kullanacağız. İnsandaki gibi spermler küçük, yumurtalar büyük ya, burada da polenler küçük, yumurtalar daha büyük yapılıdır. O yüzden de polen ana hücrelerine mikrospor ana hücresi ismini vereceğiz. Mikrospor ana hücreleri haliyle iki N kromozomlu hücrelerdir. Bunlar ana hücre. Ne yapacaklar? Bunlar mayoz bölünme geçirecekler. Mayoz bölünme geçirdikleri zaman şurası mayoz bir olsun. Burası da mayoz iki dediğimiz kısım olsun. Mayoz bölünmeyi geçirdikleri zaman N kromozomlu dört tane hücre oluşturacaklar.
Bu N kromozomlu oluşan dört tane hücre benim henüz polenim değil. Mikrospor ana hücresi bir mayoz geçirir. dört tane N kromozomlu mikrospor adını verdiğim hücreyi meydana getirir. Polen oluşumu sırasında mikrosporlar bir mitoz geçiriyorlar ama özel bir mitoz. Çekirdek bölünmesini yapıyorlar, sitoplazma bölünmesini gerçekleştirmiyorlar. O zaman ne olacak? Sen çekirdek bölünmesini yaptın, sitoplazmayı bölmüyorsun. Bir hücrenin içerisinde iki tane çekirdek bulunacak. Bu çekirdeklerden bir tanesini vejetatif çekirdek olarak isimlendireceğiz. Diğeri ise generatif çekirdek dediğimiz çekirdek olacak gençler. Döllenme sırasında polen tüpü dediğimiz bir yapı oluşacak. Vejetatif çekirdekler polen tüpünü meydana getirecek. O yüzden vejetatif çekirdeğe tüp çekirdeği ismini de veriyoruz. Generatif çekirdek dediğimiz çekirdekler ise döllenmeye katılan çekirdekler olacaklar. Devam ediyorum. Aslında bilmeniz gereken kısımlarla. Bir polene baktığımız zaman şu polenimiz bir tane generatif çekirdeği, bir tane de nesi var? Vejetatif çekirdek dediğimiz iki tane çekirdekten meydana geliyor. O zaman bir polende N kromozomlu aynı genetik yapıda iki tane çekirdek bulunuyor. Üretken generatif çekirdek dediğimiz döllenmeye katılacak. Vejetatif tüp çekirdeği dediğimizde polen tüpü dediğimiz yapının oluşumunda görev yapacak. Polenlerin etrafına baktığımız zaman, polenleri de incelediğimiz zaman polenlerin etrafında çeşitli zarlar olduğunu görüyoruz. İçteki zarları düz, dıştaki zarları delikli, desenli şeklinde olabiliyor. Türe göre farklı e, şekilleri görebiliyoruz. Hatta bitkilerin sınıflandırılmasında polen şekillerini de kullanabiliyoruz. Polenlerin dış zarı üzerinde por denilen açıklıklar bulunuyor. Her türün poleni de kendine özgü. Ne yapıyor? Ben bu polenleri bitkilerin sınıflandırmasında kullanabiliyorum gençler. Bazı polenlerin tırtıklı çıkıntıları oluyor. O ne yapıyor? Bir hayvan geçtiği zaman hayvanın kürküne polen yapışıyor. Daha sonra o bitkiye gidiyor. Kimisi rüzgarda uçabilecek şekilde bir polen oluyor. Kimisi böceklerin ayaklarına yapışarak dolaşabilecek, diğer bitkilere ulaşabilecek şekilde oluyor. Yani türe özgü olarak polenler zaten farklı şekillerde olabilir. Farklı şekillerde taşınabilir. Rüzgarla, memeli hayvanlarla, suyla taşınabilen polen çeşitleri var.
Yumurta oluşumundan bahsedelim. Tabii ki yumurta oluşumu da e, polen oluşumundan bir tık daha kompleks olacak gençler. Yumurtaya baktığımız zaman, daha doğrusu dişi organa baktığımız zaman şuranın tepecik olduğunu hatırlatıyorum. Dişicik borusu, burası da yumurtalık dediğimiz kısımdı. Yumurtalığın içerisine de baktığımız zaman burada tohum taslağı dediğimiz kısımlar olacak. Makrospor ana hücresi veya megaspor ana hücresi, polenden daha büyük ya. Polene mikrospor ana hücresi demiştim. Buna da megaspor veya makrospor ana hücresi diyorum. Ne yapıyor bunlar? iki N kromozomlu hücrelerdir. Şu bağlandığı kısma da mikropil açıklığı ya da mikropil ismini vereceğiz. Ne yapacak? Tohum taslağı mayoz bölünmeye geçirecek. Mayoz bölünme geçirildiği zaman N kromozomlu dört tane hücre oluşacak. Oluşan dört tane hücreden bizdeki gibi üç tanesi yok olup parçalanacak. Yani benim aslında döllenmeye katılacak bir tane hücrem olacak. O olan hücreye de megaspor ismini vereceğiz. Bir daha megaspor ana hücrem var. iki N kromozomlu. Mayoz bölünme geçirildiği zaman dört tane N kromozomlu hücre oluşuyor. Bunlara da megaspor ismi veriliyor. Bunlardan üç tanesi ölüyor, bir tanesi kalıyor. Sonra bu arka arkaya üç tane mitoz geçiriyor. üç tane mitoz geçiriyor ama özür <coughs> sitoplazmasını hiç bölmüyor. Yani şöyle hayal et. Bir tane çekirdek vardı. Birinci mitozu geçirdiği zaman iki çekirdek oldu. İkinci mitozu geçirdiği zaman dört tane çekirdek oldu. Üçüncü mitozu geçirdiği zaman da sekiz tane çekirdek meydana gelmiş oldu gençler. Ama sitoplazmayı bölmüyoruz. Üç tane mitozu yaptı, sekiz tane çekirdek meydana geldi. Bunlardan üç tanesi mikropilin karşısına gitti. Antipod hücre ismini verdim. Bunlardan üç tanesi mikropilin oraya gitti. Ortada olana yumurta, etrafındakilere sinerjit hücreler ismini verdim. İki tanesi de gitti ortada kaldı. Onlara da polar çekirdekler ismini verdim. Yumurtalıkta bulunan bu sekiz çekirdekli, sekiz hücreli yapıya e, artık embriyo kesesi ismini veriyoruz. Döllenme, o polen, iki çekirdekli polen burada oluşan yumurtayla döllenecek gençler. O zaman bir sonraki videomuzda döllenme kısmına geçelim gençler. Döllenmeyi orada anlatmış olayım. Şimdi sen çözümüz karşımıza çıktı. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.